Kardeş, sitem burası mı? Hayırdır kardeşim, ahıra mı giriyorsun? Site ama giriyorum kardeşim. Bu yaz indirimleri mi ne bir şey varmış, o gelmiş.
リンクスタート。
Evet, yaz indirimleri geldi ve Steam'de her zaman olduğu gibi birçok oyunda indirime girdi. Ve ben de 58 tane birbirinden farklı türde olan oyunu sizler için listeledim. Ha bu arada 58 tane oyunu listelemiş olmamın kesinlikle Sivaslı olmamla hiçbir alakası yok. Yani öyle denk geldi. İndirim önerilerime geçmeden önce bu indirimde beni düşünüp kütüphanemi güzel hediyelerle zenginleştiren kadim dostlarımı da anmadan geçmeyeyim. Sizden gelen hediyeler. Çok sevdiğim dostum Shiro'dan gerçekten delicesine oynamak istediğim müthiş bir Souls-like oyunu olan Sekiro hediye geldi. Gerçekten aldığım en taş taşlı oyun dostum. Çok teşekkürler. Şınavi isimli psikopat kardeşimden de yine Discord ekibimizle beraber oynamayı düşündüğümüz bir oyun olan Phasmophobia geldi. Çok teşekkürler kardeşim benim. Oynayacağım. Her indirim döneminde mutlaka beni de düşünen Discord sunucumuzun güzide müdürü Şinde kardeşimden de 2 adet hediye geldi. Bunlardan biri School the Hero Slayer isimli iki boyutlu enfes bir aksiyon oyunu. Diğeri ise Steam'de sürekli karşıma çıkan Car Mechanic Simulator. Arabaları severim. Deneyimleyeceğiz bakalım. Çok sağ ol kardeşim benim. Ha bir de şimdi benim güzel bir izleyici kitlem var. Bunu her zaman söylerim. Bunlardan biri de Sedat Peker's Left Ball. Çevirisini siz yaparsınız. Ulan adam 10 tane oyun hediye etti ya. Bunlardan biri gerçekten çok oynamak istediğim Inside. Bir diğeri gecelerimizi korku yayınlarıyla şenlendirecek olan Outlast ki ikinci oyunu da ben kendim aldım seri bozulmasın diye. Bir diğeri de her gamer'ın oynaması gereken Shock 2. O öyle söyledi, öyleymiş. Ben ilk defa duydum oyunu. Bir diğeri de yine tatlı bir beat 'em up oyunu olan Guacamelee. Bir diğeri henüz serisine girişmemiş olduğum Wolfenstein The Old Blood. Yine aynı şekilde serisine henüz girmediğim Fallout New Vegas. Adına denk geldiğim ama oynamadığım 13 isimli oyun. İki boyutlu tarihsel esintiler barındıran Apotheon ve de ismini bilmeyen yoktur diyebileceğimiz harika bir yapım olan Undertale. Dostum iyi ki varsın, çok teşekkürler. Hepsini oynayacağım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet, bu yaz indirimlerinde şimdilik gelen hediyeler böyleydi. Tekrar düşündüğünüz için teşekkür ediyorum. Kardeş sen şimdi bana açık dünya oyunları öner bakayım. Açık Dünya Oyunları. Middle Earth Shadow of War. İki oyundan oluşan bu serinin ikinci oyunu pek de güzel olmasa da ilk oyunu gerçekten tatlı ve güzel bir orta çağ deneyimi sunuyor biz oyunculara. Eğer Yüzüklerin Efendisi serisine bir hayranınız var ve Batman Arkham oyunlarındaki aksiyon dinamiğini orta çağda deneyimlemek istiyorsanız tam sizlik güzel bir oyun. Oyunumuz %85 indirimle 67 liradan 10 liraya düşmüş durumda. Sekiro Game of the Year Edition. Souls-like denilince aklıma gelen ilk oyundur Sekiro. Hatta şu an gördüğünüz mikrofonu, bu arada bununla ilk defa kayıt oluyorum, umarım güzel olur. Şu an gördüğünüz mikrofonu aldığım için oyunlara param kalmamıştı. Yani yaz indirimlerine ayırdığım parayı buna vermiştim. Bu yüzden Steam yaz indirimlerinde belki de alacağım tek oyundu. Fakat Shiro sağ olsun oyunu ücretsiz olarak edindim. Samuray tarzı oyunları seviyor ve bu oyunların sizi zorlamasından hoşnut oluyorsanız Sekiro harika bir Souls türü açık dünya oyunudur. Oyun %50 indirimle 289 liradan 144 lira 50 kuruşa düşmüş. Hatta 8 arkadaşım da bu oyunu istiyormuş lan. Aga be, kıyamam ya. İstiyorsunuz mu siz Sekiro'yu? Ben yayında oynarken gelin izleyin o zaman.
The Witcher 3 Wild Hunt Game of the Year Edition. Witcher'da bilmeyen yoktur. Hem RPG öğelerini hem de devasa açık dünya içeriklerini kesinlikle deneyimlemeniz gereken bir yapımdır bu oyun. Oyun tüm DLC'leriyle yani Game of the Year Edition versiyonuyla alırsanız %80 indirimle 75 liradan 15 liraya düşmüş durumda. Final Fantasy 15 Windows Edition. JRPG denildiğinde aklıma gelen ilk oyundur abi FF15. Gerçekten Final Fantasy serisini gerçek zamanlı aksiyonla buluşturması, eşsiz müzikleri, harika karakter ve aksiyon tasarımı, taktiksel switch seçenekleri ve daha birçok unsuruyla fiyatını dibine kadar hak eden nadir oyunlardandır. Zamanında 90 lira verip full paket olarak almıştım ve gram pişman olmadım valla. Abi alın oynayın şu oyunu artık ya. Normal olarak satın alırsanız 80 lira ama bence 10 lira daha verip %50 indirimde 90 liraya düşmüş olan Final Fantasy 15 Episode Ardyn Complete Edition'ı almanız daha iyi olur. Hem ana hikaye hem de yan hikayenin hepsine sahip oluyor ve daha uzun soluklu bir oyun deneyimiyle beraber farklı türdeki aksiyon stillerinde deneyimleyebiliyorsunuz. Bu arada oyun oynayacak arkadaşlar oyunu oynamadan önce FF15 King's Life filmini ve daha sonra da FF15 Brotherhood isimli animeyi mutlaka izleyin. Hemen oyunun öncesini anlatıyor film ve animede de ana karakterlerimizin nasıl bir araya geldiğini görüyoruz. Yani oyuna sıcak girmiş oluyoruz. Conan Exiles. Büyük bir açık dünyada hayatta kalma, rol yapma ve orta çağ unsurlarını barındıran birbirinden farklı yaratıklarla savaşırken aynı zamanda PvE ve PvP mücadelelerine de girebildiğimiz, arkadaşlarınızla veya tek başınıza oynayabileceğiniz güzel bir yapım. Oyun %70 indirimle 75 liradan 22,5 liraya düşmüş. Yakuza Zero. JRPG türünün belki de en tuhaf ama en iyi oyunlarındandır Yakuza Zero. Fazla ara sahnesi olsa dahi Türkçe çevirisi olan bir oyun olduğu için bu sahneler size film izliyor hissi verirken doyurucu aksiyon sistemi ve Japonya'yı doyasına keşfedeceğiniz açık dünyası oyunu gerçekten kaliteli bir yapım yapabiliyor. Oyun %75 indirimle 60 liradan 15 liraya düşmüş.
Bana anime oyunu önerin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Cin midir nedir ışınlanarak geldim. Işınlandı gördüm. Tamam abim gel önereyim abime. Buyur abi. Buyur abim gel böyle.
Anime oyunları. Tales of Berseria. Aslında Tales of serisi bayağı güzel bir JRPG serisi ve her seri tıpkı Final Fantasy oyunlarında olduğu gibi başka karakterleri ve konuları işliyor. Tales of Berseria da bu serinin enfes JRPG oyunlarından birisi. Oyun %85 indirimle 149 liradan 22 lira 35 kuruşa düşmüşken değerlendirin bence. Naruto'da Boruto Shinobi Striker. Naruto isimli anime serisinde yer alan çoğu jutsu yeteneğini bu oyunda aksiyon MMO olarak deneyimleyebilirsiniz. Oyunda kendi karakterinizi yaratıp özelleştirebiliyor, çevrim içi olarak rakiplerinizle PvP mücadelelerine katılabiliyorsunuz. Oyun %90 indirimle 149 liradan 14 lira 90 kuruşa düşmüş. Street Fighter 5. Street Fighter Atari zamanında beni dövüş oyunlarıyla tanıştıran ilk oyundur. Alırdım Ryu'yu abi, sabaha kadar adam döverdim valla. Çok ufak yaşlarımda güzel güzel anılar bırakmıştı bana Street Fighter. Şimdilerde ise çok daha iyi ve yeni grafiklerle oynama şansınız var bu dövüş oyununu. Oyunu ister tek başınıza isterseniz de çevrim içi PvP'ler yaparak gerçek oyuncularla dövüşerek oynayabilirsiniz. Oyun %60 indirimle 60 liradan 24 liraya düşmüş.
Kız yarık site abisiler ne yapıyorsunuz? Abi sen ne güzel Muratoviç RP'si yapıyorsun, gerçek sandım.
Evet evlat, güzel RP yaparım. Bak bu da Pepe'nin dedesi. Oha abi ciddi ciddi aynısı lan. Tamam uzatma, lanet federaller peşimde. O lanet federaller buraya gelmeden hemen bana rol yapma oyunları öner gerizekalı.
Rol yapma oyunları. Kingdom Come. FPS kamera açısını kullanan, içinde life skill'lerden tutun binbir türlü seçim yapma ve aksiyon şemasından farklı finallerine kadar harika bir rol yapma oyunu bu oyunumuzda. Oyun %66 indirimle 50 liradan 17 liraya düşmüşken kaçırmayın çünkü 100 küsur saat oynama süresine de ulaşabiliyorsunuz bu sınırları zorlayan RPG'de. Souls türünün bel kemiği olan Dark Souls 3 de indirimlerde değerlendirilebilir güzel bir Souls oyunu bence. Birinci oyunu çok daha kaliteli ve beğenilen bir oyun olsa da neredeyse hiç indirime girmemesiyle biliniyor. İkinci oyun da öyle aman aman iyi bir oyun değil. O yüzden üçüncü oyun tam tadında olmasıyla beraber indirim sürecinde Dark Souls isteyenler için değerlendirilebilir bir oyun. Oyunumuz %75 indirimle 179 liradan 44 lira 75 kuruşa düşmüş. Ayrıca 10 lira daha fazla verip Deluxe Edition paketiyle de satın alabilirsiniz. O da %75 indirimle 218 liradan 54,5 liraya düşmüş. Grim Dawn. Bu oyunda yeni çıkacak olan ve kanalda bu videodan önceki video olan Lost Ark isimli mmorpg oyununa benzer türde bir oyun. İster çevrim içi eşli, isterseniz de tek başınıza oynayabildiğiniz güzel bir izometrik RPG oyunu. Oyun %75 indirimle 39 liradan 9 lira 75 kuruşa düşmüş. Hades. Indie yani bağımsız oyunların şahı olan Hades de her oyuncunun mutlaka adını duyduğu bir oyun olmayı başardı çıkışının ardından. Roguelike türünün RPG öğeleriyle buluştuğu güzel bir yapım Hades. İzometrik kamera açısıyla tatlı bir oyun deneyimi sunabiliyor sizlere. Oyun %30 indirimle 40 liradan 28 liraya düşmüş. Undertale. Tek kişinin yaptığı devasa bir oyundur Undertale. Hikayesi, müzikleri, karakterleri, abi oyunda yer alan her şey tek bir kişi tarafından öylesine güzel yapılmış ki oyun sizi alıp götüren cinsten bir yapım olabilmiş. Oyun %70 indirimle 18 liradan 5 lira 40 kuruş gibi acayip uygun bir fiyattayken sakın kaçırmayın. Remnant from the Ashes. Abi zamanında enayi Games, Epic Games bedava vermişti bu oyunu ama nasıl oldu da kaçırdım o fırsatı, hala aklım almıyor ya. Oyun Souls türünün gerçekten sağlam örneklerinden biri bence. Her Souls-like severin deneyimlemesi gereken bir RPG. Bence bu yapımı da kaçırmayın. Oyunumuz %60 indirimle 120 liradan 48 liraya düşmüş. The Elder Scrolls Online. Bu mmorpg oyunu da klasik MMORPG'lerin dışında keşfedilmeyi bekleyen birçok gizlilikle doluyken aynı zamanda kendini tekrar etmeyen, yani mmorpg oyunlarında çokça gördüğümüz tekrara düşme olayını bayağı bir zaman aldığı güzel bir oyun. Dediğim gibi oyun bir mmorpg oyunu ve rol yapma unsurlarını dibine kadar yaşayabilirsiniz. Oyun %60 indirimle 99 liradan 39 lira 60 kuruşa düşmüş. Valheim. Çıktığı zaman bir hayli popüler olan bir rol yapma oyunu Valheim. Oyunu tek başınıza ve arkadaşlarınızla deneyimleyebilir, keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Oyun %10 indirimle 32 liradan 28 lira 80 kuruşa düşmüş. Farkındayım, indirim öyle aman aman bir indirim değil ama 30 lira civarı gibi bir parayı bence kesinlikle hak ediyor bu oyun. Stardew Valley. İki boyutlu çok tatlı bir rol yapma oyunu olan bu yapımda da çiftçilik, balıkçılık, avcılık, yolculuk ve benzeri birçok şeyi ister tek isterseniz de arkadaşlarınızla yapabilir. Hatta saydıklarımdan çok daha fazlasını gerçekleştirebilirsiniz. Çok tatlı bir RPG deneyimi yaşayabilirsiniz yani. Oyun %40 indirimle 24 liradan 14 lira 40 kuruşa düşmüş durumda. Assassin's Creed Odyssey.
Assassin's Creed serisinin kötü gidişatına dur diyen bir yapım Odyssey. Sparta tekmesiyle de oyunun aksiyon dinamiğine büyük bir yenilik ekleyen Ubisoft, bu oyunuyla da Spartalılar ve suikastçılar arasında bağlantıyı müthiş anlatmış ve harika bir deneyim olabiliyor. Zaten bu oyundan sonra seriyi tekrar eski kalitesini Valhalla ile birlikte yakalayabilmişti. Oyun %70 indirimle 269 liradan 80 lira 70 kuruşa düşmüşken parası olanı değerlendirmesi gereken bir yapım.
Birkaç tane de vurdulu kırdılı aksiyon öner lan. İçimiz bayıldı.
Aksiyon oyunları. Tomb Raider. Lara Croft çocukluğumun aşkı abi ya. Ulan siz zamani gençlere hadi iyisiniz yine ha. Biz çocukken PlayStation 1'de Tomb Raider oyunlarını oynarken üçgendi lan bu kızın memeleri. Bir de şimdi bak. Daş gibi maşallah. Daş şöyle sevgilim olsun, bütün dünya düşmanım olsun anasını satayım ya. <clears throat> Neyse oyuna dönelim. Tomb Raider üçlemesinin ilk oyunu olan bu oyunda Lara Croft'u kontrol ettiğimiz ve hazinelerin peşine düşerken bin bir türlü düşmanla kapıştığımız sürükleyici bir yapım. Oyun %85 indirimle 40 liradan 5,5 liraya düşmüş. Devil May Cry 5. DMC serisinin her oyunu ayrı bir güzel ama 5. oyun RE Engine isimli oyun motoruyla müthiş bir optimizasyon ve gameplay sunuyor Hack and Slash türü için DMC severlere. Oyun %20 indirimle 114 liradan 91 lira 20 kuruşa düşmüş. Tamam farkındayım, büyük bir indirim değil ama fiyatını baştan sona hak eden oyunlardan biri de, o yüzden bu paraya sahipseniz gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Geçen indirim zamanında da bana Shiro kardeşim yine bu oyunu hediye etmişti. Shiro sen benden mi hoşlanıyorsun lan? Oğlum Sekiro, DMC5 sen bana niye pahalı hediyeler alıyorsun? Detroit Become Human. Deneyimlemek istediğim enfes oyunlardan biri de Detroit. Hatta konsollardan bilgisayara geldiğinde bayağı da sevinmiştim. Hikayesiyle zenginleşen Detroit'i de parası olan arkadaşların kesinlikle deneyimlemelerini tavsiye ediyorum. Oyun %50 indirimle 142 liradan 71 liraya düşmüş durumda. Dying Light. Platform öğelerinin bol bol olduğu FPS kamera açısıyla zombilere karşı kovalamaca ve aksiyon dolu güzel bir oyun Dying Light. Oyun %66 indirimle 60 liradan 20 lira 40 kuruşa düşmüş. A Plague Tale. Hikayesiyle sizi her türlü duygu hissiyatıyla buluşturacak, yer yer büyük gerilimler, yer yer büyük duygusalleriyle beraber olacaksınız bu yapımda. Oyun %75 indirimle 130 liradan 32,5 liraya düşmüş. Resident Evil 2. Konu remake olduğunda gerçekten ders niteliğinde bir oyun olmuş Resident Evil 2. Hatta geçen aylarda alıp verdiğim paraya gram pişman olmadığım bitirdiğim bir oyundu. Aşırı sağlam abi oyun ya. Mutlaka deneyimleyin. Yani oyun şu an 71 liraya düşmüş. Ben de bu parayı vermiştim. Kesinlikle hak ediyor abi. Kesinlikle hak ediyor. Alabilirsiniz. Devil May Cry HD Collection. Devil May Cry'in PlayStation 2 zamanından bildiğimiz 3 oyununda grafik geliştirmesi aldığı bu sürümde ilk 3 oyunu tek pakette bulabiliyoruz. Açıkçası oyunun böyle eski göründüğüne falan bakmayın sakın. Ben oyunu 2021'in başlarında bitirip 4. ve 5. oyunda da atlamıştım hemen. Gerçekten her oyuncunun deneyimlemesi gereken bir hack and slash serisidir DMC. 3 oyunun tek bir pakette toplandığı bu oyun serisi %34 indirimle 89 liradan 58 lira 74 kuruşa düşmüş. Mad Max. Mad Max'te açık dünyada zorlu aksiyonlara dahil olacağınız güzel bir yapım. Oyun %75 indirimle 59 liradan 14 lira 75 kuruşa düşmüş. Gujian 3, Sword of Legends diye bir MMORPG'den bahsetmiştim bu hafta. Hatta Çince bir diziden uyarlandığında söylemiştim o mmorpg oyununu. Gujian 3'ün ve o MMORPG'nin geliştiricileri de aynı ve uyarlanan dizi de aynı.
Yani oradaki kalitenin single player versiyonunda bu oyunda yaşayabilirsiniz. Oyun şu an %70 indirimde 50 liradan 15 liraya düşmüş. Zamanında 50 liraya almıştım ve gerçekten parasını sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum. 100 saate yakın bir hikayeyle beraber her saniyesinde farklı bir oynanış ve olayla karşılaşabiliyorsunuz oyunu. Gerçekten aşırı zengin bir oyun olmuş Gujian 3. Mutlaka değerlendirin. Alan Wake. Remedy Entertainment tarafından bizlere sunulan güzel bir hikayeye sahip. Karanlık teması da olan bir aksiyon oyunu Alan Wake. Oyunun hem kendisi hem de yan hikayesini yani franchise versiyonunu satın alırsanız %75 indirimle 40 liradan düşmüş olduğu 10 lira gibi güzide bir fiyata alabiliyorsunuz. Rainbow Six Siege. Çevrim içi eşli ve PvP olarak savaşabileceğiniz enfes bir FPS shooter oyunu olan bu oyunda zaten adını bilmeyen yok. Kafa dağıtmak istediğiniz zamanların gözdesi olabilir. Oyun %60 indirimle 89 liradan 35 lira 60 kuruşa düşmüş. Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain. Hideo Kojima isimli manyak abimizden yine manyak bir oyun. PlayStation geçmişi olanlar seriye hakim olacaklardır. 5. oyun Kojima ve Konami arasındaki sorunlardan dolayı tam bir oyun olarak çıkmamış olsa dahi şu anki haliyle çoğu TPS shooter ve gizlilik unsuru içeren oyunu al aşağı edebilecek kalitede bir yapım olmuş. Hatta oyunun ilk 3-4 saati sizi sizden alır, sizi size bırakmaz diyebilir. Oyun %75 indirimle 55 liradan 13 lira 75 kuruşa düşmüş. Resident Evil 4, 5 ve 6. Dördüncü oyun seri aksiyon oyununa dönüştüren daha hareketli ve bol loot'la aksiyonun içinde daha fazla kaldığımız ve benim de favori karakterlerimden olan Leon S. Kennedy'nin Illuminados'u tek başına çökertmesini anlatan enfes bir Resident Evil oyunudur. Oyun %75 indirimle 55,5 liradan 13 lira 87 kuruşa düşmüş. 5. oyunsa co-op'ta oynayabildiğiniz Chris ve Sheva ortaklığıyla Wesker'ın planlarını bozduğumuz sürükleyici bir yapım. Bu oyunda %75 indirimle 40 liradan 10 liraya düşmüş. 6. oyunda ise işler daha fazla karışıyor. Leon ve Helena ikilisi, Chris ve Pierce ikilisi, Jake ve Sherry ikilisi ve de tek olarak Ada'yı farklı ama birbiriyle bağlantılı senaryolarıyla oynadığımız uzun soluklu enfes bir aksiyon oyunu çıkmış ortaya. Serinin 6. oyunu ise Complete Edition olarak %80 indirimle 105 liradan düşen 21 lira gibi güzel bir fiyattan satın alabilirsiniz. Gears 5. Game Pass oyunları arasında en sevdiğim oyunlardan biri olmuştu Gears 5. Gerçekten enfes bir TPS shooter oyunu olmuş ve isterseniz arkadaşlarınızla co-op'ta oynayabiliyorsunuz ana hikayeyi. Oyun %60 indirimle 61 liradan 24 lira 40 kuruşa düşmüş. Quantum Break. Gerçekten son zamanlarda oynadığım en kaliteli TPS shooter oyunlarından biriydi Quantum Break. Zaten işin içinde Remedy Entertainment'ın olması TPS shooter oyunu türünün ismi fark etmeksizin kaliteli olabileceği anlamına geliyor. Bu oyunda da sadece aksiyonun dışında enfes yeteneklerle daha zengin bir içerik sunuyor oyun bize. Hikaye de gerçekten sarıyor. Mutlaka deneyimleyin bence. Oyun %75 indirimle 59 liradan 14 lira 75 kuruşa düşmüş. Strange Brigade. Sniper Elite Nazi zombi kafasında ama daha farklı bir ortam ve içerik sunan güzel bir yapım olmuş bu oyunda. Tek başınıza veya arkadaşlarınızla birlikte de oynayabiliyorsunuz bu TPS shooter oyunu. Oyun %85 indirimle 77 liradan 15 lira 55 kuruşa düşmüş. The Division. Ubisoft'un Far Cry veya AC serisinin dışında yaptığı güzel yapımlardan biri bence The Division. Tatlı bir TPS oyunu yani. Ama aksiyon aşamasında yapay zekanın sakat kaldığı bölümlerde olabiliyor.
Oyun %75 indirimle 135 liradan 33 lira 75 kuruşa düşmüş. Spec Ops The Line. Oyun eski bir oyun olsa da grafikleri ve hikayesi yemin ediyorum günümüz TPS oyunlarına taş çıkartmazsa gelin ben vereceğim lan parasını oyunun. Gerçekten alanı memnun almayanı da pişman edecek bir TPS shooter bu oyunumuz. Mutlaka deneyimleyin, finalinde de çıldıracaksınız, unutmayın. Oyun %80 indirimle 49 liradan 9 lira 80 kuruşa düşmüş. Bright Memory. Ulan bu oyunu nasıl tek kişi yapabiliyor abi ya? Abi bu oyunu nasıl tek kişi yapıyor ya? Vallahi kafam almıyor birader. Sen tek başına nasıl böyle bir şey yapabiliyorsun ya? Nasıl ya? Dostlarım bu oyunumuz da şu an erken erişim gibi görünen yani kısa bir oyun. Ama bu oyunu şu an alırsanız oyunun full sürümü çıkış yaptığında da onu ücretsiz sahip olabileceksiniz. Yani gerçekten mantıklı ve makul bir yatırım sizi bekliyor bence. Oyunumuz FPS shooter hack and slash türünde farklı yeteneklerle aksiyona girdiğimiz ve dikkatinizi çekerim tek kişinin yaptığı mükemmel bir oyun. Oyun %20 indirimle 18,5 liradan 14 lira 80 kuruşa düşmüş ve bu fiyattan alarak full sürümünü de bu fiyata getirmiş olacaksınız, kaçırmayın. Hollow Knight. Tatlı mı tatlı zor mu zor iki boyutlu aksiyon platform oyunu bu oyunda. Fiyatı da gerçekten sudan ucuz diyebilirim oyun için ve unutmadan hatırlatayım bayağı zordur kendisi. Oyun %50 indirimle 24 liradan 12 liraya düşmüş. Ori and the Will of the Wisps. Bu oyuna da sanat desem yeridir valla. Tam bir sanat ya. Atmosferi, boss savaşları, slotlara dalarken verdiği vuruş hissiyatı ve daha birçok şeyiyle mükemmel detaylarıyla herkesin oynaması gereken bir oyun. Oynayın oğlum bu oyunu. Oyunumuz %50 indirimle 50 liradan 25 liraya düşmüş durumda. Inside artı Limbo paketi. Bu iki mükemmel sanat harikası Little Nightmares kafası oyunu ikisi bir arada paketiyle çok uyguna satın alabilirsiniz. Oyunlar ikisi bir arada olarak %78 indirimle 49 liradan 11 liraya düşmüş. Pumpkin Jack. Oyunlarda genelde hikayeler klasiktir. İyiliği savunur, kötülüğe karşı geliriz değil mi? Ama burada işler değişiyor. Burada kötü bir karakteri kontrol ediyor ve iyiliğe karşı savaşıyorsunuz. O %40 indirimle 50 liradan 30 liraya düşmüş durumda. Metal Gear Rising Revengeance. Yine Kojima'dan gelen bu kesmeli biçmeli aksiyon oyununda da gerçekten kesme konusunda sınır tanımadan harika müzikler ve amansız aksiyonla güzel bir oyun deneyimi yaşayabilirsiniz. O %75 indirimle 49 liradan 12 lira 25 kuruşa düşmüş. Bayonetta. Devil May Cry, God of War ve bu tarz hack and slash oyunlarını seviyorsanız Bayonetta'yı da mutlaka oynamalısınız. O %75 indirimle 60 liradan 15 liraya düşmüş. DMC serisinin kendini ve kamera açısını değiştirdiği, olayın içine de yeni bir karakter dahil ettiği mükemmel bir yapım 4. oyunda. O %60 indirimle 50 liradan 20 liraya düşmüş. Blasphemous. İki boyutlu enfes bir Souls-like oyunu olan bu yapımda %66 indirimle 60 liradan 20 lira 40 kuruşa düşmüş. Deus Ex Mankind Divided. FPS shooter ve gizlilik öğeleri içeren cyberpunk'ımsı olsa da daha farklı bir oyun olan bu yapımda sizi uzun soluklu bir aksiyona konuk edebilir. O %85 indirimle 75 liradan 11 lira 24 kuruşa düşmüş.
Abi bir de ben size şöyle bir 5 tane farklı türden oyun çakayım. Ay kız olur valla, gel bana şak. Bana şak, bana koy, bana şak. Ne diyorsun lan? Kime çakıyorsun oğlum sen? Kime çakıyorsun lan?
Abi hani Steam'da indirim var ya, Steam'a çakacağım.
Farklı tarzlar. Journey. Kendi türünün neredeyse tek örneği olabilir Journey. İçerisinde ve eşsiz atmosferinde kaybolabileceğiniz, hatta çevrim içi olarak oyuncularla karşılaşabileceğiniz mükemmel bir platform oyunu. O %50 indirimle 25 liradan 12,5 liraya düşmüş. Gris. Aksiyondan tamamen uzak olduğunuz mükemmel platform ve sanat tasarımlarıyla sizi oyun dünyasının rahatlatıcı noktalarına götürecek, sunmak istediğini gayet iyi başaran bir yapım Gris. O %60 indirimle 27 liradan 10 lira 80 kuruşa düşmüş. The Walking Dead. Serinin ilk sezonu gerçekten bende yeri ayrı olan bir oyun ve hatta finalinde köpek gibi de ağlatmıştı beni. Nedenini söylemeyeceğim, spoiler olur. Ama her oyuncunun bu eşsiz hikaye odaklı aksiyon oyununu deneyim etmesi şart bence. Finalde ağlamayan da ağır kalpsizdir abi. Oyun %40 indirimle 39 liradan 23 lira 40 kuruşa düşmüş. Eğer isterseniz de tüm sezonları The Telltale Definitive Series paketiyle %30 indirimle 77 liradan düşen 54 lira gibi bir fiyata alabiliyorsunuz. We Were Here Together. EA'den bildiğimiz It Takes Two'nun biraz daha farklı bir kafası diyebiliriz bu oyuna. İki kişi oynayabiliyor ve mantığınızın sınırlarını zorlamanız gerekiyor. Her bir bulmaca için çok daha zorlu süreçlerden geçtiğiniz tatlı bir yapım. Oyun %50 indirimle 22 liradan 11 liraya düşmüş. Abzu. Denizin altındaki tüm güzellikleri bu sanat harikası oyunda deneyimleyebilir, oradaki huzuru sağlayabilirsiniz. Oyun gerçekten sanat harikası bir oyun bence. Oyunumuz %50 indirimle 31 liradan 15,5 liraya düşmüş. Videoyu bitirmeden de şöyle bir kıyak geçeyim size. Diyelim ki toplam 50 lira gibi bir paranız var ve 4-5 farklı türden oyun satın almak istiyorsunuz. Açık dünya için koy abi Witcher 3 tüm DLC paketleriyle beraber ne yaptı? 15 lira kaldı 35. Aksiyon içinde koy TPS shooter oyunu olan Spec Ops The Line'ı 10 lira do ne yaptı? 25. E kaldı 25. RPG içinde koy Yakuza Zero'yu veya Gujian 3'ü. Biri Japon RPG, biri Çin RPG ve ikisi de taş gibi. İkisi de 15 lira. Seç birini koy abi, ne yaptı? 40. Kaldı 10. Farklı tarz bir oyun içinde koy Gris'i, baba da alsın kafan 10 lira do. Bak 50 liraya 4 tane güzide oyun kaptın. Hepsi de taş, hepsi de bomba. Hadi güle güle oyna. Eyvallah.